Ya oğlum gelip gelip abi çökmüşsün yazıp durmayın belanızı ya. Allah Allah. Ne zaman baksam chatte bir tane abi çökmüşsün, abi çökmüşsün. Tamam ne yapayım ya, Allah Allah. Korona olduk. Abi diye şey mi yapalım? Suratımız düşecek tabii, yorgunuz. Abi çökmüşsün. Biliyorum çöktün. Ne <laughs> yapayım? Tat kokuda kayıp var mı? Var. Tat yok vallahi. Daha gelmeyecek gibi duruyor yani. Ya abi korona oldun ya, alacağın olsun ya. Bir meşabı yürüyeyim de ona göre Phase Rush mı Conqueror mu karar veririz. Sion'a Conqueror gider ya. Değil mi? Sion'a Conqueror gider ya. Sion'a da Phase Rush oynarsak chatte suratımıza tükürürler. İmpeti yüksün, yalan mı? Abi neye göre Phase Rush, neye göre Kong? Ya mesela karşımda tank varken Conqueror almak daha mantıklı. Çünkü rahat stackleyebilirim. Ama atıyorum şöyle bir matchup olur karşımda. Atıyorum Irelia vardır. Misal veriyorum. Irelia'ya da bazı durumlarda Conqueror giriliyor karşısında. Mesela adama böyle combo atıp geri çıkamazsın, anladın mı? Irelia'ya Conqueror'un varken Q'lu atlarsan adam sana E'yi yapıştırır. Ama Q'lu atlarsan Phase Rush'ın açık kaldığı zaman adamı daha rahat kite'layabilirsin. Veyahut da Jax'a karşı adam senin üstüne QE attığı zaman sen ona hemen böyle hızlıca bir QWE kombosu çektiğin zaman arayı açıp Phase Rush'ının avantajını kullanabilirsin. Ama Sion'a zaten ben dalabilirim düz, anladın mı? Hani oradan mantığını kurabilirsin. İsimleri ne bu Conqueror falan? Türkçe ismi neydi? Kan geçirmez miydi? Conqueror. <laughs> Conqueror Türkçesi. <laughs> Ne chatten? Yenilmez, yenilmez. Sürat coşkusu muydu? Phase Rush'ta sürat coşkusu mu? Phase Rush'ta sürat coşkusu. Kan geçirmez. <laughs> Kan geçirmez. <laughs> Koptu abi, sert var. Oğlum kamplama lan. Map'e bak, bana bir şeyi kodurtma ya şuradan. Şuradan bir şeyler indirelim. Oğlum Google'a Panky yazıyorum. Çıkan resimlere bak ya. No. Abi 2K mi açık? Oğlum başka foto Panky yazdım, ilk geleni indirdim. Bu adam buralardan bir yerden Q deneyebilir bize ya. Aynen. Range avantajımı kullanıyorum. Aa! That was close man. That was fucking close actually.
Adamı kestik de kesmesem daha iyi olurdu herhalde. <laughs> Uy, oy. <laughs> Oyun bitiyordu orada ölsem valla. Orada öldüremeseydim bak şöyle büyük bir bizi bekliyor olacaktı. Bak şöyle Kalaşnikov gibi bir altına yatıracaktık kendimizi. Ama döndük. Güzel bir farm alma merasimi yapacağız. Lan minyonlara. Hayır! That was fucking close man. Ağır sıçtın sanki böyle. Nereden anladım mesela onu? Antepli serseri 27x. Orada yani Sion'a E atmak istemedim. E'siz öldürüp hani E'mi de Lee'sine kullanmak istedim bir. Öldüremedim Sion'u. Unlucky oldu. Hala no problemo. Bir ara tier almam lazım ama. Çocuğu burada. Ah, öldüm. Evet, şimdi ağır sıçtık Antepli serseri. <laughs> Antepli serseri şimdi yedik oğlum. Ama sıkıntı mı? Hayır. Baba pes eder mi? Hayır. Of, Ninja tabi herif 6 level. Ay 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 Kenan'ım. Kenan'ım. Ay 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 olduk. Baba bir yolunu bulur. Of, adam damage yemedi. W'su geldi ya. Oh fuck man. Are you serious? Duvarın etkisinden havaya uçtum ha. Hop, otoban oldu. Sion üstümden geçti. <laughs> Motor gaming. Hala sıkıntı değil. Hala sıkıntı değil. Hala. Koş kes lan onu. Farm atacağız. Fight'larda oynamayı deneyeceğiz artık. Tamam, buradan sonra ben de artık size geriden oyun nasıl oynanır onun hakkında bilgi vereyim. Gelen ilk şu wave'i de pushlamayı deneyeceğim ki lane tekrar kendine bir reset alsın diye.
Tamam, tekrar o kendisini resetledi. Burada yapabileceğim iki şey var. Ya V'den yürüyeceğim ya da base atıp bir long sword daha alıp geri gelebilirdim. Ama şu an V'den yürüyoruz. Kassadin'i öldüreceğiz.
Slain an enemy.
Mesela. Kassadin de onlar da boka bağlamış.
You have slain an enemy.
Mesela. Şu an Sion'la kapışmamın hiçbir mantığı yok. Sadece farmlara odaklanacağız. Geriden gelmeyi deneyeceğiz. Sion şu an herhangi bir yerden bana şey bekliyor olabilir. Q'ye bak. Adamın canını götüremedim. Abartma benim çocuğu. Tamam. Ölecek o. Ultisi yok. Ölmeyi de bilir. Ölürse çok güzel.
An ally has been slain.
Tamam, çıkıyorum buradan. Ya biz bir şahit. Orada öldürseydik çok güzel olurdu var ya, bayağı efsane olurdu. Botumu da alacağım. Daha hızlı Sion'dan kaçmak için. Ama onlar öldü, bota TP atmayacağım.
Killing spree.
Double TP geldi bota. Döneceğiz döneceğiz. Sion hala botta. TP'm var hala ya benim. Ama atmamayı daha iyi şu an. Kuleden play çıkartabilirsek o da güzel. Bu Kassadin'i kesemem ben. Drake alalım. Şu an adam avantajımız var. Kassadin'i zaten tapta hani bota atmışlardı ya TP'sini. Ben de botu Drake için kullandım. Drake'i aldık. Adam avantajı yapmış oldum anlayacağınız. Zaten tapta dursam adama yapabileceğim bir şey yok. Tapta ölmesi sıkıntı oldu ya.
Ah öldüm. Kesemez, kesemez, kesemez. Aa, Kassadin sattı lan. La oyunu la kaç işte oğlum, belli kesemeyeceğin ya. Sion şey Sion. Hullbreaker Sion mu bu? Aynen. Samira'mız güçlü ama hala. Ama heriflerde Kassadin gibi bir büyük tehdit var ya. Ve adam ninja tabi aldığı için de ben bu adama pek bir şey yapamıyorum. Syndra'nın aslında Kassadin'e karşı gitmesi daha kötü. Lane uzun, kule yok yani. Bak damage atmıyorum adama. Kalkanını bile kıramadım. 3 otoyla. Alistar boş boş dolaş koyayım malı seni. <laughs> Yok bir şey yapamazlar. Aa, Herald almışlar lan bizimkiler. Bu oyun şu an çok zor ya. Bakalım ama deneyeceğiz. Ben late game'de Janna'ya falan bayağı vuracağım. Janna'yı teklesem adamlar. Kai'Sa'sı zaten useless şu an. Bakalım. Daha hala çok kötü değil ya oyun. Kassadin biraz kastı sadece, o kadar. Ha? Yok.
Your team has destroyed.
LoL yok bugün, Valo'da oyun mu çıkaracak? Abi LoL var mı bugün? Özgür burayı kes. Chat'e baktım ya, fokusumu dağıttı ya. Kim o? Onu banlasana Furkan. <laughs> Özgür sil oğlum bu sahneyi. Yoksa. <laughs> Özgür sil oğlum bu sahneyi. Sil kardeşim. <laughs> Sil kınık. Özgür sil kardeşim. <laughs> Bu mime bayıldım ya. Sil kardeşim. Sil kınık. <laughs> Furkan'ın postunun altına yazdım bugün öyle. Sil kınık.
An ally has been.
Free mid tower var ya Syndra'cım. Top farm'ı da alayım. Tamam ya, toparlıyoruz çıtır çıtır. Top farm'ı da alacağım. Oo güzel, farm'ı kapattık sayılır. Hemen hemen. Biraz level'ı da eşitleyeceğim şimdi buraya alınca. Bir wave daha gitmek istiyorum ya. Sion daha yeni base attı. Kassadin mid'de zaten. Lee Sin gelir max. Yıl 2021 olmuş. Adam hala LoL oynuyor. Ya da şunu alacağım. Ondan sonra tier'ı bitireceğim. Tier'ın direkt bir de Warhammer'ı alırsam hiç damage atamayacağım. Squishy'ye bile damage atamazdım. Bizim grup olup bol CC yapıp Kassadin'i lazım. Samira'nın daha doğrusu. Sion her yerde beni bekliyor olabilir. Sion bana bir kere vurursa ölürüm.
Bunu. Neyse. Var mı ona? Alistar. Alistar. Aynen. Çok güzel. Tamam. Çıtır çıtır kom bekliyoruz ya. Çıtır çıtır. Bak salmadım fark ettiyseniz dönüyorum yavaştan. Baronu unutun ama. Tamam. Şimdi bunu bitirmeye dönebilirim. Hadi be Samiram. Al bari kuleyi al. Sil kardeşim. NT. Sion teleport atmış çocuğa. Üf. Alacaklar herhalde. Tamam. Lan, lan oğlum o nasıl stun ya? Alistar tankla. Tamam güzel. Gayet sabırlı oynuyoruz. Ben güçlendim. Hiç fena değil durumum. TP atacağım. Ya da atmayacağım. Şu an güçlüyüm gayet. W normal düz vuruşlarım da fena vurmaz. Fight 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 fight. Kassadin'i fena oyaladım ya. Diyorum. Onu öldürün, onu öldürün. Bak gene ne kadar sabırlı oynadım fark ettiyseniz. Yapalım yapalım onu. Ne kadar böyle sabırlı, sakin oynuyorum fark ettiyseniz. Saygıdeğer arkadaşlar. Bunu alabileceğimizi düşünmüyorum ama. Alistar gel buradan vur. Buradan vurma oğlum, malın oğlu.
Şu hareketimi aldırdı ama baronu işte. Öldüm. <laughs> Yesiyon. Şu hareketim ama baronu nasıl aldırdığını gördün mü? <laughs> Bana diyor ki dişte niye ana bacı yapmışsın? Sen de ana bacını yapmışsın. Disini dinle. Gibi olmuş. <laughs> Group up, group up. Group up ya, group up yapmamız lazım. Leziz comeback, leziz. 0'a 6'dan 10'a 6 gibi bir comeback'lik. Bana diyor ki Uğur iğrençsin, daha dinle derine. Ama ben dinliyorum. Bakayım Sion damage yiyor mu? Of. Aa, yala onu, yala onu. Helal. Yanına al bunu. Mid go, mid go, mid go, mid go. Tamam tamam, iyi kadar gideriz. Oyunu bile bitiririz ha, ben söyleyeyim size. Benim canlaya vurmam lazım ya. Tamam tamam, yapmıyorum. Hadi lan Alistar, combo yap. Kassadin gel buraya. Ah, Kassadin'i aldım valla. Bak dedim oyunu bitiririz diye. GG. Keyifliydi. Güzel döndük bak. Ya işte bu oyunun işte makarası da bu koyayım. Yani dayanman lazım yani oyuna geri mi düştü? Her oyunda böyle daha doğrusu. Yani belki sizlerin birçoğunun da lig kasamaması, benim kazanacağım oyunları kaybetmem sebepleri yani olay bu abi. Geri düştüm veyahut da oyunda kötü bir şeyler deme. Ana senin çocuğu bir ana ona saldır buna saldır. Hani anladın mı? Olay bu. Bunu yaptığın an hem kendi oyununu hem oyunu kaybettirtiyorsun yani.